beş Ağustos iki bin yirmi dört günlerden pazartesi. İzmir'den herkese her zamanki gibi selamlarımızı iletiyoruz güzel insanlar. Umut yolculuğumuz, bahara doğru umut yolculuğumuz devam ediyor. Gerçekten harika gidiyoruz yani. Güzel insanlar. Dediğim gibi ne kadar pozitif olursanız, olmaya çalışırsanız, olursanız e, o kadar kaliteli yaşayacağınızı, yaşadığımı ben kendim belki kelimelere dökemiyorum. Onu biliyorum. E, gerçekten biliyorum. Bugün de bu İzmir'deki sıcakta bazen e, nemli de olsa rüzgar esiyor. E, Mehmet Hocam'la birlikte yürüdük. Şimdi onun işi çıktı. Ben yine devam ediyorum. Gerçekten harika yürüdük. Nereden baksan dört dört buçuk kilometre yürümüş olacağız ki bu da çok iyi bir rakam benim için. Bu sıcak havada normal zamanda bile yedi buçuk, sekiz, dokuz, on kilometre yürüdüğümüz zaman da şu bu tedavi gördüğümüz dönemde benim için gerçekten harika. Ayrıca bugün dokuz Eylül Üniversitesi Hematoloji bölümünde Sayın Hayri Hocam, Profesör Doktor Hayri Hocam'a gittim. Sonuçları tekrar götürdüm. Eşim de geldi, o da sevindi. Gerçekten sonuçların çok harika olduğunu, çok iyi sonuçların olduğunu kendisi gördü. Fakat üniversitenin çok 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 yoğun olduğunu, buradaki ortamın biraz daha geç şey olabileceği için ben iyi cevap verdiğim için beni daha iyi şartlarda, biraz daha insanların çok kalabalık olmadığı e, Medical Park, Medical Point olmuş. Oradaki hocayı aradı. E, üniversiteye, S G K'nın üniversiteye parayı, ödeyeceği parayı oradaki benden hiçbir ücret çıkmadan e, orada tedavimizi göreceğiz. Yarın sabah gelsin dedi. Büyük ihtimalle yatırarak iki kez kemoterapi verip daha sonra artık nasıl planlayacaklarsa ben onu bilmiyorum. E, ilik nakli olup bu işi tam bir şey yapıp bir, bir müddet e, uzun yıllar mı olur veya hiç mi gelmez? Yani gelse bile çok yıllar sonra mı gelir? E, böyle bir rahatsızlık bu. Ama bununla da yaşamasını öğreneceğiz ki öğrendiğimize inanıyorum. E, ümitsizlik yok. Yılgınlık yok. Zaten ister ne kadar yaşarsan yaşa sonuçta zaten gideceğimiz kesin. Onun için enseyi karartmadan bu umut yolculuğuna devam edeceğiz. Sizler de beni izleyen güzel insanlar, hasta olup şifa arayan güzel insanlar, İyi beslenin, protein ağırlıklı beslenin. Şeker, bu tür şeylerden uzak durmaya çalışın. E, hücre yapıcı şeylerden doğal beslenmeye çalışın. Bunu güçlü şekilde yapmaya çalışın. Tedavinize devam edin. Moral bulun. Elinizden geliyorsa yürümeye çalışın. Zorlayın kendinizi. Biz zora talibiz. Çünkü gerçekten zor bir dönem. Kolay değil. Ama yapabilir mi? Yaparız. Bunu devamlı bıkmadan, usanmadan söyleyeceğim. Ben yıllardır alıştım bu işe. Ben demek de iyi, iyi değil. İyi değil ama bunu söylüyorum. Yıllardır ben bu işte e, aşina olduğumuz için, mesane kanseri tedavisi gördüğümüz için gerçekten bu işe alıştık ve elimizden gelen şu ana kadar iyi gidiyoruz. Umarım bundan sonra da iyi gideriz diye dua ediyorum, ümit ediyorum. Sizlere ben şifalar diliyorum. Bugün de e, hastanede şu anda yatan Osman kardeşimiz var. Ablası e, ile bugün görüştük şeyde. Yasemin Mürşit kardeşim. Yani şu anda şey olabilir. E, onlara da şifalar diliyorum dokuz Eylül'de. Annesiyle birlikte onun başında kardeşimizin, o da atlatacak. <clears throat> üç yıl önce tedavi görüyor ama ilik nakli olmadığı için hastalık tekrar nüksetmiş. Şimdi tekrar hastanede yatırarak ilaç veriyorlar ve e, bunu onu da ilik nakli düşünülüyor. Rabbim ona da şifalar versin. Şifa bekleyen bütün güzel insanlara, benden dua bekleyenlere ben dua ediyorum. Sizler de samimi bir şekilde dua edin inşallah. Ee, yılgınlık yok, ümitsizlik yok. Ee, neşeli bir şekilde, ölümü bile neşeli bir şekilde karşılayalım. Bu böyle. Kolay değil, nefis. Ama yapabilir mi? Yaparız. Evet, İzmir'den, Hasan Ağa Bahçesi'nden, Buca'dan, Hasan Ağa Bahçesi'nden sizlere selam olsun diyelim. E, gölgede yürüdüm, çok güzel yürüdüm. dört dört buçuk kilometre, belki beş kilometre oldu bilmiyorum. Ama harika, bazen güzel esiyor böyle. E, güçlü olmaya çalışın, direnmeye çalışın e, ve başarılı olacağınıza eminim. İzmir'den selamlar. Herkese şifalar diliyorum. Allah'a emanet olun.